Merhaba bilgelik dostları, ben Seyyah. Bilginizi yitirip bilgeliğinizi artırmak sizin de ilginizi çekiyorsa gelin takılın peşime. Bu kanalda amacım farklı kaynaklardan öğretiler derleyip ilgimi çeken noktaları sizle paylaşmak. Bilgelik Pesinde zaman zaman kitaplar ve okumalar, zaman zaman da seyyahlık videolarıyla gelişen bir kanal. Bilgelik yolunda olmanın bilgi biriktirip istiflemekten farkı bence bu. Bilgelik yolunda olmak bizi düşündüren ve algımızı geliştiren bir yolda olmak demek. Bu yüzden paylaşımlarımın çoğu okumalar kategorisinde, bir kısmı seyyahlık kategorisinde, geriye kalan bir kısmı da kıssalar ve belli bir konuya odaklanan süreli seriler şeklinde. Türkçesi bulunan veya bulunmayan farklı ülke ve kültürlerden kitaplar seçiyorum. Mitoloji, destan ve ruhani derinliği olan yazılar gibi çok sevdiğim ve ilgi çekici bulduğum metinleri edebi olmayan bir dille ele alıyorum. Bıraktığınız beğeniler için çok teşekkürler. Soru ve yorumlarınızı videoların altına yazabilirsiniz. Umarım paylaşımlarım bir şekilde kalbinize dokunur, umarım faydasını görürsünüz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.